Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte satrançta açılışlar, tuzaklar, gambitleri inceleyeceğiz. Bir seri olacak. Bugün Stafford'la başlayacağız. 2-3 tuzak öğreneceğiz. Başlayalım. Burada beyaz en doğal hamleleri oynuyor. Biz de buradan böyle gidip Stafford Rus desen ilk Rus'a giriyoruz. Buradan Stafford'a girip tuzaklarımızı göreceğiz. İlk burada siyah fili çıkıyoruz. Çünkü bu siyah fil gelecekte çok işe yarayacak ve güçlü olacak. Eğer burada bunu yapıp yani beyaz burada gelişmek isterse, beyaz fili çıkmak isterse buna ani bir hareketle beyaz fili alıyoruz. Eğer karşımızdaki bilmiyorsa Stafford bunu yiyecektir. Burada iki hamleden mat var arkadaşlar. Ne yapınca kurtulamıyor. Buradan bunlar tutuyor. Ve hiçbir yere kaçamıyor. O yüzden mat oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu tuzak. Görüşürüz.